Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Kim ortaya girdim, ortaya mı girdim?
Bugün dereceliyle
Netliydi, hiç bakmadım ben.
A S A
karşınızdayım. Ekip olsun, yarım yamalak da olsa topladım.
Tamam, Metin buradan geldim ben de.
Hala ısınmadayız.
Saracağım ben güzel bir taramaya.
Bir maçım var herhalde. Bundan sonra
Tamam ya, ben gelince bakarsın
Aynen ortadayım.
direkt rankımız belli olacak.
ortaya.
Hadi hayırlısı bakayım. O Crimson'umuzu da aldık.
Oo, pompalı var moruk.
Uzaylı maskesi takmadım.
A uzun iki.
Dekat dönüyorum.
Ağrıya dönüyor.
A kısa var. A ara var yani.
Aynen. Sesi bu da var bunlarda.
A'dakilerin canı yok.
Oyuna ağlar.
Tam kafadan.
Yapma. Oğlum ne ara öldünüz lan siz?
Sis bu da var ipne de ya.
Uzundan tek attı adam ya şeyle, pompalıyla.
Görev başarısız.
Ee, ba- bana da bir vurdu, yirmi kafayı vurdu.
Ağzına geçiyorum. Ağzına geçiyorum.
Yakınım
Tam
Geçmiş ortaya sarılıyorum ben.
araya da.
Ağrıya geçiyorum ben de.
Şimdi olabildiğince sessiz olun beyler. Yer söyleyin sadece. Senin sesini kısmadım siz duyun diye. Çok geliyor bana, ben sağır oluyorum. Lan şu mousepad'imin altına çubuk kraker kırıntısı dökülmüş.
B uzun bir.
O nasıl bir vuruş lan?
Pompalı öldü.
Orta mayın mı?
B, B iki, B uzun iki.
Köprü bir var.
Tek yemedi. Tek yemedi.
Kaskı da gitti, vurdum bunu ya. Nasıl kaskını?
Değil mi?
A kısa var. A ara yani.
Ağrı canı at sıfır.
Metin abi sen araya bak istersen. Uzun ben bakayım. Tek yemedi sinipçi.
Bir tane pompalı vurdum birine.
Yo, ben de vurdum ya kaskı.
Tam kafadan.
A arada biri vardı.
Ben tutuyorum abi.
Onun duvalini mi alsam acaba ya?
Abi uzundan geldi adam.
Abi aşağıdan koşturmuş adam.
Ah be abi.
Öldü uzun.
Kusura bakma, aşağıdan koşturmuş abi.
Olsun olsun.
Bu adam tek yemedi bu adam. Bunun canı on. Orta mı o? Orta mı gördün?
Buna vurdum ben ya.
Abi üçe birsiniz. Adam niye arıyorsunuz ki? Bekleyin kursun üçe birden vermeyin.
B plantteyim, kapalıyım.
Tamam siz de bekleyin.
Buradayım.
Ben satıyorum maçı, bahsedeyim.
Son zaten beş.
A plant.
Aa kuruluma git. Şey mavideydi lan en son mavi Salih. Ses mavide geldi.
Kuracak kuracak süresi.
Bomba kuruldu.
Hele.
Helal.
Sen buna vurmamışsın bak. Asist bana vardı.
Vallahi en çok vurana geliyor ya işte.
Ya köşeden sıyırdı.
Öyle bir saçmalığı var.
Bomba imha edildi.
Ben vurduğumda büyük ihtimal kırk canı falan vardı. Çünkü çok sıyırdım ben onu.
Görev başarılı.
Aşırı derece sıyırdı. Kolunu sıyırdı.
Salih ortaya sarıyı ben atıyorum. Sen git direkt. Ağrı'ya at. Bir yere at.
Oğlum ben yanlış yöne gittim.
B plant'i mayınladım.
Köprü var.
Uzun mu? Ağra var.
Kaskat.
Orta iki. Orta girdi.
elli canım var.
B kısa dikkat.
B destek.
Dur bekle. Gelirse söylerim ben sana.
Ağra bir. Uzun geliyor uzun. Ses var.
Orta da var ya.
B uzun geldi bir.
Ses sarılı abi.
B'de B'de B yok.
Git git plant abi, sarı var. B araşıp.
Helal.
Helal.
B yok lan.
Pompalıyla yakın oynasan o köşede daha çok demeç atar.
Nerede?
Asiktir. Şeyde B'de abi, arabada, B arabada.
Tamam geliyorum.
Yapma ya. Kuma çıktı. Kuma çıktı yukarı.
Bomba kuruldu.
Kurdular.
Biri solumda.
Aynen öyle soluna. Biri kumda.
Gibisin böyle.
Kumdakini vur kanka. Çık çık oyna oyna sen oyna sniple.
Allah'ım ya. Nasıl vurdu? Mavi de ya. Bire gitti Salih.
İki can.
Ya saldım ya.
Ay.
Maçı verdik sattık. Hadi beyler.
B plant sarladım.
Ulan şu sandalyeye bir türlü yanaşamadım.
Harika.
Tam kafadan.
Kanka ne yapıyorsun sen, buradan bakma. Sıkıntıya girerim ben. Adam Allah'tan bomba atıyormuş.
Ağara bir can çok az. Sisledi geri gittim.
Ortaya dikkat edin. Orta mayınlı mı?
Mayını mayını. Helal.
Bir ses duysam zıplayıp çıkacağım. Ama ses duyamıyoruz.
Ağrıya geliyor biri. Hatta bir iki kişi var gibi.
Ya uzun da ya. Uzun da iki var abi. İki var.
Geldim bıraktım B'yi.
Biri dönüyor daha dikkat. Ağrıya dikkat.
Ağrıda var biri.
Ağrıda bir.
Ağrıya bak. Uzun bir.
Toplu katliam.
Tamam hadi. Uzun da.
Uzun bir tane vurdum pompalı. Bir tane vurdum.
Geri döndü. Oh. Esatmış mı?
Helal.
Kendine inanamıyor.
<laughs> Yanlışlıkla vurdum onu.
Gözünün önünde yatıyor adam ya. Böyle bir şey yok.
Belki dikkati dağılır. Düşse dikkati dağılıyormuş.
Ay bomba oturdu. Ah.
Ağara geldi pompalı.
A destek abi. Bir canım.
Ağara bir. Uzun da girdi.
Bomba kuruldu. İki kişi.
Lan fare dönmedi. Alan bitti ya.
Mavi var bir tane.
Mavi.
Alan bitmese onu da alıyordum. Helal. Üstüne oyna canaz herhalde.
Araba gibi duydum.
Kaçtı o adam ya.
Cid Abi ciddi misiniz siz?
Hadi be.
İkiniz de birbirinizi mi?
Lan döndü tek attı ya. Bak yalana baksana bak.
Ulan
Görev başarısız.
İşte kendi inanmadı ki ya.
mouse'un alanı bitmese onu vurmuştum ya. Güzel girdim içeride.
Of.
O A'yı iyi bombalıyorlar. Plante çık istersen orada durma da. Kamyona bomba atıyor yani.
B bir var.
Yine bombalıyorlar abi.
Geldi A geldi A. Allah kahretsin. Nerede geldi? A, uzun o da oturdu.
Ara var. Plante çıkalım sadece. Geriden. Ağrıya ölme bak.
Bunun var.
Bekle.
Helal.
Çok iyi.
Son bir.
Dur araya ben geçeyim.
İnfo var mı?
Rastgele atıyorum valla.
Yani.
Bunun galiba.
Uzun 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 uzun.
Uzun uzun. Al. Geri döndü.
Tam kafadan.
Öldüremiyordum ha.
Tamam mı?
Hadi beşi çalalım ya.
Attığım bombanın birisi şeye gitti.
Adam çok güzel bomba attı ya.
Dur lan aslında long'tan rushlasak bomba atarlar.
Direkt şeye gitti. Ee, o siniplerin kestiği var ya, yukarı çıktıkları yer uzunda.
Bir mavinin arkasında bir önünde attı. Bir yerde kalmış.
Orta var. Gel kanka bak sen buraya.
Tamam.
Oturdu.
Kaç kısa geldi. Uzunu bırakma.
Kuma çıktı bana.
Uzun da can çok az.
Orta girdi.
Temiz önünde.
B B B B uzun iki ya. iki var.
Tek yedim ya. Kum girmiş.
Orta var.
Bomba kuruldu.
Ortaya nasıl baktınız lan?
Abi şeyden atladı geçti ya. Kardan geçti.
Helal. Helal.
Helal abi.
Helal abi.
Helal be. Çöz. Hadi beyler. Rankım belli oluyor bu maç sonu. Yenelim.
Helal.
Bomba imha edildi.
Senin dinozor da aşağı yapacağız dinozor.
Abi şurasım geldi kaçtı.
Görev başarılı.
Kaçtı. Ne yapacaksın, ne yapacaksın, neyin neyi yapacaksın?
Dinozor şey yapacağız seni.
Ha, tek şey mi yapacaksın? T.
Dinozor rütbesi.
Tek T Ş K. Belki ikiden başlarım.
Aa uzun geliyor.
Sağra geldi.
Dikkat abi.
Yakın yakın yakın.
Bu ne be? Bu ne oğlum?
Pompalı öldü. Bir canım kaldı.
B'den geliyoruz.
Uzun geliyor dikkat.
A'da var.
Onların base'inde bir dakika. Yavaş oyna. Onların base'iyim.
Ay.
Aa, çok iyi ya.
Orta atladı Canaz.
Sağında.
Ulan bomba atmasam iyiydi.
Birinin de canı asıldı. Önünde.
İyi oyna bunları.
Köprüye bak.
Bülent.
Hadi aslanım. Alırsın.
Öldü seni.
Fang'ı değiştireceğim ya. Çok elime alıyorum. Tik olmuş.
Daha kuruyor.
Yanına vurdu.
Burada herhalde lan.
Bomba kuruldu.
Helal be. Onu da Canaz. Buna vurdum bak. Dual çekile.
Bence long'ta o. Grupta.
Solunda olabilir. Duali var.
Aldın aldın aldın. Sıçtın abi.
Üstüne öyle kanka. Ciddi misin?
Ya.
Abi ben de bak duvar arkasına aldım ya. Bak duvar arkasından aldım ya.
Yok kanki karşına çıktı ya. Biz gördük.
Kanki
Monitörün de sıkıntı var senin.
altmış ya. altmış ya normal.
Şu ortaya sarı atmıyorum da geliyorum şimdi.
Aynen.
Şu araya bir hızlı gireyim.
A oynuyorlar.
Ağara geldi.
Oha amına koyayım, adamlar beni bekliyor lan.
Döndüm abi. Ortayı bıraktım.
Diyorsun aldım.
B uzun bir girdi. B uzun bir.
Ya ölmüyor abi. İki var uzun ya.
Uzun girdi.
Bir, bir can. Bir tane de uzun da vardı.
B girdi bir tane.
A da var.
Bir daha uzun.
Bekle bekle.
O da orada. Helal.
Helal, bu son kalan B'de. Son kalan B'de.
Bekle.
Oğlum iki kişiyle de bunlar.
Kursun öyle gidelim ya.
Kuruyor gibi yaptı.
Hmm,
İlk veriyoruz bekle sen.
Bekle canım otuz.
Benim de otuz.
Dual yok lan.
Bende var.
O zaman ayrı yerlerden gitmeyin ya. Kursun öyle gidin.
Vereyim mi?
Kursun öyle gidin.
Ben de onu diyorum. Adam fake verip dönüp gelecek belki. Elde Fero laf anlat. Sanki bir fazla gitme.
Ağara galiba.
Lan bizim Fero.
otuz dört can.
Kur, kuraydı. otuz bir de bende.
Bomba kuruldu.
Gel. Nereden gidiyorsun?
Kum giderim.
Ara gidiyorum ben de. Birimizin üstüne oynar var. Onu belli olmaz.
Aynı anda çık.
Sen yaklaş.
Bunlara bakma.
Giriyorum bak kapıdan.
Bravo.
Lan girmiyor kap. Pencereden girmiyor.
Mayınları bırakın.
Deli tutturamadı.
Bomba imha edildi.
Oğlum girmedi lan.
Bunlar şimdi longu çok güzel bombalar.
Görev başarılı.
Kenara attırdı beni.
Uzun direkt bombalıyorum kurulumu.
yukarıdan hasarlımız var mı bizim ya?
Ortada mayın vardı.
A açıldı. B'den açıldı biri.
Yaro düşürdüm ben.
Orta bir, toprak bir, canları bir.
Abi A'ya bir destek.
Geliyor mu A'ya?
Üç kişi hep sağda.
Tamam B oynuyorum.
Hep sağda.
Dön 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 dön. Kaç dayı kaç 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 kaç.
Salih direkt kur.
B dön, B dön, B dön, B dön, B dön, B dön. İkisi daha
Kur.
Salih direkt kur.
Bomba kuruldu.
Beş yağmur.
Tam kafadan.
Evet.
Uzak oyna.
Adam da evde.
Kaç kaç kaç. Yalana geliriz.
Canı yok, canı yok, canı sıfır.
Kurulum. Gitme. Hele.
İki kişi.
Eyvallah.
Yanlış ses kastı. Kulaklığı ters.
<laughs> Solu sağa takmış.
Görev başarılı.
Aga ben ben çok çirkin durmuyor muyum? Bizim adamların kademelere bakarsak rütbelere.
Orta sarılıyor ya.
Az siktir. Bunun bir uzuna
Düşür abi, adam düşür.
Arayı dışarı.
A'ya sis attılar. Bıraktım uzuna dikkatli ol.
Tamam, dışarıdan bakıyor.
Biri daha var burada.
Tam kafadan.
Ağır öldü.
Bekle abi uzun oynayacak.
Tamam, bekliyorum abi.
Oyna şunu. Çok iyi.
Toprak bir.
Toprak.
Kurdum abi.
Kur abi.
Canım canım bir de toprak.
Geri gel. Ya da kur oraya, tamam.
Bomba kuruldu.
Bu adam izci olabilir, dikkat edin.
Canım.
Toprak mı dedi?
Sessiz.
Yok bir işsizlikler bana.
İki kişi.
Helal.
Korktum ya. Bıçak atacaktı.
Hadi beş sıfır. beş sıfır alalım.
Görev başarılı.
Düşüre düşüre güzel.
Lütfen tekrar deneyiniz.
Ya nasıl bomba attı? Geldi uzun açıldı ya Allah'ım ya. Uzun açık açık kutularda.
Canı yok mavi.
Gel oğlum.
Hemen solun.
Duydum abi, arkamda var.
Lan arkan ne yapıyorsun abi? Görmedin mi adamı?
Arkamda var diyor ya.
Beyler bir B'ye girelim.
Arkam var diyor sandım var ya.
B uzun B kısa girsek bak alırız. Adamlar A'ya destekli geliyorlar.
B kısa. B kısa sarılığa dikkat edin.
B
Görev başarısız.
Toprak şey, orta ve B kısa.
uzun da şey var. Uzun da pompalı var.
Şey uzun.
Hadi aynen. B uzun pompalı var. Ölümüne gidiyorum.
Lan çarpacağın yere sıkın.
İki kişi burada B'de. Koş koş gir gir. Bir kişi daha var.
Ben korum, ben korum.
Aga yapma.
Yok artık ya.
Abi. Backup'la oynayacak.
Mayın koymuş ya.
Abi adam
Giremedim.
Görev başarısız.
tabancayla bilerek bastı.
Çok çabuk düşür. Abi düşürün öyle girin. Girme bir ara. Girmeye
Bomba düşürmeyi
Gel şöyle yapalım.
oynama düşür.
deneyeceğim.
Düşür Ali. Ben bomba bile atamadım, şuna bak ya.
Ayağına bir düştü.
Çok iyi.
B'de bir kişi daha var.
İnfom var. Bombaya oturdum, geliyor bana.
Üç kutu da var B'de. B'de kutu da var bir de küçük ev.
Toprakta canı bir. Toprakta canı bir. Öldü.
Ya Allah'ım iki kask aldım ya.
Nasıl biliyorum ya.
Abi nereye düşürebiliyorsunuz? Oraya oynayalım. B'de üç kişi duruyorlar ya.
A'ya gelelim abi o zaman. B oynamayın. Ar arkaları mayınlayalım, bir şey yapalım. Açılmasın. Açılırsa haberimiz olur.
Rush atmada sıkıntımız var. Onu bir an önce düzeltmemiz lazım.
Bu ne amına koyayım ya.
Okey.
Öldün kanka ya. Silah al saldır. Orada hala. Ayağına sık.
Hala mavi.
Bu ne amına koyayım ya. Yeterli gidiyorum amına koyayım ya.
Siz A'ya deneyin kanki. Ben şu orta ve B kısa mayınlamadan vurayım.
Görev başarısız.
Nereden açılıyormuş bunlar?
Bomba geldi uzuna.
Kapalı tutuyorlar artık.
Destek.
Geldim geldim geldim.
Ah. Uzuna çıkıyor.
on dokuz canım var.
Ara var mı?
Abi vur şunu. Bir kişi daha var. Kum var.
on dokuz canım var.
Kum var.
Vurdum ayağı.
Helal. Son adam.
Kumda bir kişi daha vardı.
Bomba kuruldu.
Tarafındayım.
Yerleşin abi.
Ulan ya.
Toprak toprak şurada.
Geldi kum geldi.
Toprakta.
Varilin orada. Konteynerin orada.
Abi bana, ba- tamam bana salın. E, siz, siz arabada. Arabada.
Kanka oradan işlemiyor herhalde. Hele.
Helal.
Hmm.
İşliyor da ben denk getiremedim ya. <laughs> Konuşmaktan bas konuşuyor.
Görev başarılı.
Çok uzadı maç ya.
B'ye gireriz bence.
Bitiriş yapmamız lazım.
A bombasını attım. Bakayım artık. Atacağım oraya.
Ağır açılıyor bize bombaladı.
Orada biri var.
Sis de yok. Nasıl vuruyorsun ya? Ağara bir var.
Gitme ya gitme.
Bir canı yok onun
B uzun da adam.
İkisiniz.
Ölmüyor. Ya ben boncuk sıktım herhalde.
Kaska bak.
Pingime bakacağım.
Kaska bak.
seksen sekiz. Çok yüksek abi ya.
B açılıyor.
Kaskı koruyor ya.
Fark ettiniz değil mi? Hemen değişiklik olduğunu maçın sonlara doğru. Pingim yükselmiş. Bir, bir o eksikti zaten. kırk yedi ping normalde. seksen sekize çıktı.
Toprak.
Hiçbir şey yapamıyoruz şu an. Aldığımız maçı vereceğiz. Kumda biri var.
Ağara bir. Ağara bir.
A'da bir düşürdüm. O da büyüdü ama B'ye var mı abi?
Kutularda kutularda.
Mu- Oğlum mayını patlatmadın mı orada?
Abi siz ne yapıyorsunuz ya? Gözünü seveyim.
Kaskı korudu ya. Kaskı korudu ya.
A girmişiz ya, gelseydiniz ya.
Abi adam nasıl geçiyor oradan anlamıyorum
Kur kanki.
Ben sendeyim, sendeyim.
ki.
Canım elli abi.
Şansıma sıçayım ben. Net.
Açık kurdum. Direkt şeye geçeceğim bugün oraya.
Bomba kuruldu.
Geldi bir kum.
O da orada. Kumda kumda.
Tamam sakin ol. Çaprazında kal.
Tamamdır abi.
Sıçtı altına zaten.
Geliyor. Bir dakika. Helal.
Helal.
Hmm.
Ölmedi, sakat kaldı orada, ölmedi ya. Vallahi ben yandan zıpladım geçtim.
Görev başarılı.
Yavaş yavaş
Oğlum ben de öyle yaptım.
Nerede info
düşürürsün. Sonra
Ben sen patlattın sandım biliyor musun? Direkt zıpladım geçtim ama oturdum.
Göremedim, göremedim ki. Bendim herhalde yok.
alıyor alıyor.
Toprakta biri var ha.
Helal.
Helal.
Gir aya, gir aya.
A'dayız. Gel abi gel gel gel.
Evde B kurulum bir var.
Direkt vur abi.
Bomba kuruldu.
Toprak canaz.
Uzun bende bak.
Bunda canaz.
Ben mavideyim.
Tam kafadan.
Helal son iki.
Senin canı yok.
İki kişi.
Öldü.
Son adam be.
Lan vuramadım. Geliyor geliyor köprüde.
Nerede?
Oturdu. Mayına oturdu.
Hmm, hmm, evet.
Orta mı?
Bomba patladı.
Mavi takım.
Kazandı.
Pingimiz girmese çok güzel olurdu.
İsmi buldum. Tam buldum.
Bence yirmi yapardık skoru en az. En fazla da on defa öldürdüm. Ping beni bitirdi ya.
Oo Fero. bin iki yüz oldu.
Bakalım ne olduk?
En zor taşacağını.
Aa, iki T Ş K oldum beyler. Allah hayırlısı. Tebrik edin bakayım.
Oo Fero.
Göğsüm kavar. Neyse. Arkadaşlar bu da böyleydi.
Dereceli bilmiyorum ama
Başlat.
Hemen ünvanı da
Güçlüyüz,
hayırlı olsun.
göstereyim.
Ankara güçlüyüz.
Taarruz komutanı, nişancı komutanı ve özel birlik mensubu, bunları kullandım.
Bu bele bu bele.
Beş.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır.
Ben başlatayım.
Kendinize çok iyi bakın.
Lava girelim
Belere.
Ee, olabildiğince bugün dereceli çekmeye çalışacağım.
olur mu? Hızlı.
Ve çektiklerimde gün içerisinde farklı günlerde
Başlat.
Fero.
atacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bubble.